Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Kanalımın ilk videosu, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şu anda terastayım. Evimin en üst katında terastayım. Şu an bayağı güzel bir hava var. Şu an iftar saatindeyiz. Tabii ki de. Harika tabii ki de iftar saatindeyiz. Diyelim. Tabii ki ilk videom. Tekrardan söyleyeyim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şu an terastayız. Mangal yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi mangal yapıyorlar. Arkadaşlar şu an şu manzarayı görmenizi istiyorum. Şu manzara. Arkadaşlar şu manzarayı görüyor musunuz? Şu güzel evleri. Ne güzel bir manzara var. Arkadaşlar şu an bir ses duymuş olabilirsiniz. Kuzenim arkadaşlar. Kuzenim. İrem nasılsın? Bu da kuzenim. Bu da YouTube'a çıkmak ister misin? Bir merhaba da istersen.
Merhaba.
Kuzenim. Bak bu da en küçük. Bu da benim en küçük kuzenim. Merhaba de. El salla.
Merhaba.
El salla. Kuzenim arkadaşlar. Çok güzel bir manzara var gördüğünüz gibi. Manzara çok güzel. Arkadaşlar bu benim ilk videom ama çok uzun sürmeyecek. İlk videom ama çok uzun sürmeyecek. İlk videomun uzun sürmesini ben de isterdim ama şu an mangaldayız. Herkes yemek yiyecek. Ben de yiyeceğim tabii ki de doğal olarak. Yemek yerken video çekemem. O yüzden ikinci videom daha olduğundan daha uzun sürecek. Bir video normalde benim video sürecim 7 dakika falan. Şu an daha 1 dakika arkadaşlar. Bir üçüncü dakikada falan bitiririm videomu.
Ahmet abi.
Dedim tekrardan söylüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Başka kuzenlerimi de göstereyim.
Ahmet abi. Yangını çek.
Arkadaşlar yangın yanıyor.
Enişte alev aldı.
Eyvah.
Ben onu yemem lan, o çok sıcaktır. Neyse. Bu da Fatih abim mangal için uğraşan.
Hiçbir şey atmadım ya.
Arkadaşlar Enes'imi göstereyim mi? Bu da abim. Bu da halam. Halam. Halam için teras çok kötü. Yükseklik korkusu var. Aldırmayın. Bu da size bakın kardeşim bu.
Bunu lan buna.
Herkese tanıtıp kapatacağım.
Bana ver iki tane. İki tane.
Bu da yengem.
Vay be.
Alevi de çek.
Bu eniştem. Merhabalar.
Göremiyorum ki.
Bak bu eniştem. Görmüyor musun?
Sapık Ahmet.
Merhaba.
Arkadaşlar şaka yapıyor öyle değil mi?
Tamam. Yok, şaka yapmıyorum. Ahmet gerçekten sapık.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> benimle en çok şakalaşan kişi. Merhaba da.
Merhaba.
Bu da benim amcam.
Merhaba. Aşağı biraz indir. Ha. Merhaba. Ben Ahmet'in.
Ya merhaba dedi bitti. <laughs> Allah seni YouTube'a çıkartamam.
Neden başım açık?
Evet.
Neyse sen orayı karalarsın.
Zaten seni çıkartmayacağım.
Gözüme bant çek.
Zaten seni çıkartmayacağım Allah. Arkadaşlar şu an arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Çünkü yemek yiyeceğiz. Yemek yerken video çekemem. Göstermedim bir arkadaşlar bu Maltepe sahil her çoğunuz biliyordur ama ben yine size uzaktan bir manzarasını göstereyim. Yine kuzenim YouTube'a çıkmak için. Bakın bu arkadaşlar size camiyi göstereyim.
Nereye?
Cami. Ah bak el salla. Öyle el salla. El salla. Arkadaşlar el salla. Böyle el salla. Evet arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Bu da annem. Anne bir el sallar mısın? Annem bir merhaba der. Bu benim annem. Babacığım ne yapıyorsun? Baba bak. Arkadaşlara merhaba de. Benim babam.
Hakkari'liyim Sinan.
Arkadaşlar merhaba.
Ben Hakkari'liyim diyor. Hakkari'liyim.
Öyle şeylerle pek alakası yoktur. Arkadaşlar. Manzarayı yine gösteriyorum. Şu sahile bakın. Camiyi zaten size göstermiştim. Arkadaşlar videoyu şimdi bitireceğim arkadaşlar. Çünkü birazdan yemek yiyeceğiz. Göstermediğim kimse kalmadı. Bir halamı tekrar göstereyim. Merhaba hala.
Merhaba.
Evet arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Abone olmayı.
Aa, Muhammed'i koymadım.
Koydum. Bitti video. Videoyu kapatıyorum bekle. Merhaba. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.